Aras Kuş Cenneti'nde iki bin yirmi beşte on bir bin iki yüz doksan sekiz kuş halkalandı. Kuzey Doğa Derneği, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün izniyle Aras Kuş Cenneti'nde kuş araştırma çalışmalarının bu yılki etabını tamamladı.
Bu üç aylık periyot içerisinde yüz türden altı bin üç yüz kırk iki kuşu halkaladık ve doğaya geri saldık. Aynı zamanda üç yırtıcıya da uydu vericisi yerleştirdik ki verilerini uydudan takip edebilelim. Bu çalışma gönüllülerimizin yardımlarıyla Kuzey Doğa Derneği tarafından yürütülüyor.
Gönüllülerce sürdürülen bu yılki çalışmalarda yüz on yedi türden kuşlar ayaklarına halka takılmasının ardından doğaya salındı. Halkalanan kuşlar arasında nesli tehlike altındaki türlerin bulunduğu kırmızı listede yer alan üveyik, bozkır delicesi ve çayır delicesi de yer alıyor.